Frank Capra'nın yönetmenliğinde James Stewart ve Donna Reed'in unutulmaz performanslarıyla hayat bulan Şahane Hayat, yalnızca bir film değil, insan ruhuna dokunan bir yaşam dersi. 1946 yapımı bu sinema klasiği, George Bailey adında fedakar bir adamın hayatın eşiğindeki umutsuzluğundan, yaşamının ve varlığının ne kadar değerli olduğunu keşfetmesine uzanan dokunaklı bir yolculuğu anlatıyor. İntiharı düşünen George'a, koruyucu meleği Clarence gönderilir. Clarence, George'a hiç doğmamış olsaydı dünyanın nasıl bir yer olacağını göstererek, aslında hayatına ne kadar çok insanın dokunduğunu gözler önüne serer. Film, karanlık anlarda bile ışığın bulunabileceğini ve her hayatın bir anlam taşıdığını hatırlatıyor. Sıcacık atmosferi, derin mesajları ve zamansız anlatımıyla Şahane Hayat, her kuşağın kalbine dokunmayı başarıyor.
Glad you come. How about some of that good spaghetti? We got everything.
Se nel mio cuore, oh parla, voglio cantare una canzone d'amore.